Selamünaleyküm. Burada hastalıklardan korunmak için sadaka verelim diyor. Şimdi size bunu anlatacağız. Örneğin böyle herhangi bir sağlık sorununuz var. Bunlardan korunmak istiyorsanız öncelikle sadakayı vermeniz gerekiyor ve bunu da tabii ki gizlice yapmanız gerekiyor. Herhangi bir kişiye ben işte bu kadar, şu kişiye bu kadar sadaka verdim derseniz bunun size bir faydası olmaz. Öncelikle yakın çevrenizden gerçekten ihtiyacı olan birileri varsa onlara verebilirsiniz. Eğer akrabalarınızdan yoksa komşulardan vesaire ihtiyacı olanlara sadakanızı gizliden verebilirsiniz. Allah rızası için siz diyelim gizliden sadakanızı verdiniz ve bu sizin ömrünüzü uzatabilir. Allah sizi korur, yanınızda olur. Şimdi başka bir konuya geçelim. Ya da herhangi bir hayvanlara, sokak hayvanlarına yem, su, süt vesaire verirseniz o da sadakadan sayılır. İhtiyacı olan insanlara yardım etmeniz sadakadan sayılır. Yani bunun birçok türü var. Ya da herhangi bir ağaç türünden bir fidan diyelim. Fidan aldınız, parayı verdiniz. Herhangi bir yerde böyle dere, göl, suyun çevresine diyelim ki diktiniz. İşte aradan birkaç yıl geçti ve o diktiğiniz fidan büyüdü ve onun başka insanlara gölgesinde ya da işte meyvesinden herhangi bir faydası dokunuyorsa ya da hayvanlara bir faydası dokunuyorsa o da sadakadan sayılır.
Herhangi bir kuşa yuva olabilir. Köpeklere güneşten korunabileceği, kedilere güneşten korunabileceği bir ev olabilir. Öldükten sonra da amel defterinize yazılabilir bunlar. Ya da yemeğe ihtiyacı olan komşularınıza yemek ikram edebilirsiniz. Bu da sadakadan sayılır. Yani bunun bir sürü çeşidi var. Sadaka ve zekat tabii ki de ayrı şeyler. Bunları siz de bilirsiniz. Gülen yüzde bir sadakadan sayılır. Bunu da biliyorsunuzdur. Siz araştırmak isterseniz bakabilirsiniz.